Hemen geç kaldım, hemen kapan, hemen. He, hemen kapan. Ay, hep gıcık var. Bu ne ya?
Ya ne vurayım be?
Tutamadım. Salak mı ne? Bastın mı? Nasıl geçeceğim? Ne biçim? Allah Allah. Sanki yer bulamamışlar. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah. Yavaş. Yokuşa doğru çıkıyoruz. Adam da yavaş yavaş geliyor arkamdan. Çok sinirleniyor, çok kızıyor bana. Beni çekme, beni çekme. Utanıyor. Halinden utanıyor. Gidemiyor benim koca. Çok kızıyor bana, çok. Allah yardımcısı olsun, ne diyeyim. Burada Dört Yolun Camisi. Dört yola geldik. Bankaya. Açılmış herhalde, açılmış. Tamirdeydi bu bizim banka, Garanti Bankası. Açılmış. Bankamıza geldik. Hızlandı şimdi. Hadi bismillah.